Oo reisler merhabalar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Minecraft'ta füze uçuracağız, roket uçuracağız. Artık Türkçe anlamı neyse. Selamun aleyküm babalar. Eğitmenimiz konuş. Eğitmenim sen ne? <coughs> Emmi seni zaten her şeyini dinledik diye hatırlıyorum. Oğlum ne oldu lan? Kullanılan bütçe doksan yedi elli. Oğlum roket nerede lan? Atlayabiliyor muyuz? Yok. Artık sen roket parçası seçebiliyorsun. Sen yapacağın farklı bir değeri vardı. Şimdi dünya biraz seçeceğim falan filan. Tamam, teşekkür ederim. Bak şu fiyatı arttırıyor mu? Yok. Şu birinci seviye. Şu ne işe yarıyor acaba? <coughs> Test. Bu uçar. Yani. Ya ne dedim abi. Ay, İner mi bilmiyorum. Eğitmenim şimdi ben siktir olup gideceğim taş parçası. Biz taşam yine hangisi şimdi. Ee, bu ne ya anlasın anlasın.
Bu ne dedi şimdi? Ben anlamadım ki. Üst aşama. Hiç kontrol Z desek. Yani bu roketin kafası arkadaşlar. Yani güven veren uzay bölümü. Ablacım ben bunu onaylıyorum. Çok fazla bir şey istemiyorum. Nerede lan karı? Hallettim, hadi siktir olup gidelim. <laughs> Oğlum inşallah üstüne onu, onu evet onu koyuyorlarmış. İşte vatana millete güven veren bir roket. İnsanlar sıkıntıya düşmesin. Burada oyun çok kasıyor ha. Bilgisayardan kaynak olduğunu düşünmüyorum. Watergo, Artemis. Tamam sike sike öyle. Oğlum bak ya, yapıyı görüyor musun? Abi işte kalite amına koyayım. <laughs> Ananı avradını. Bunun yani ovaya gitmesini geçtim.
Artık keşke tuvalet falan da koyaydık, unuttuk. Eğitmenim. Ne oldu ya? Bu hediye görüntü saklamasında bir çıkar. Artık aya gittiğimizde yardıma ulaşabiliriz. Bir sonraki adım ayakkabı falan filan. <coughs> Ya siktir et. <coughs> İyi. Bütçemiz oldu amına koyayım. Olması lazım zaten. Daha ne kadar hesaplayacağız. Burada delta'nın amına koyduk yani. Delta'yı artık geçtik yani. Eğitmenim. Siktirelim ya, buradan gidelim, eğitmenim çok önemli. Roket roket değil ki. Amına ikinci roketimiz de aya gitti. Evet benim. Evet bir çocuğu. Abi adamlar erinmemiş yapmış lan. Buralara tabii giremiyoruz. En güçlüsü bu.
Yani. Bu uçar ya. Ama biz biliyoruz bu spor baba. Önemli değil. Hemen boz. Oğlum bayağı güzel bir roket. Bu e, ona girsin diyen arkadaşlarınızı yorumlarda sabitleyebilirsiniz. İşte eğitmen bizi buradan çıkar. Uçuralım gitsin. Evet. E usta anladım da. Bir roket daha geldi şimdi. Uçurduk ya kardeş. E tamam boydan boya gösterdin bizi. Ne anlatmak istiyor bu oyun? Ananı sikeyim. Eğitmenim oyun az önce. Bitti mi lan, bu kadar mıydı? Eğitmenim az önce nasılsınız diye soruyorum da. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Altı üstü böyle bir oyun oynadık. Bir saatimi yesem de. E, bir roket uçurmuş olduk. Gayet de güzel olmuş. Yapan eline sağlık.